Marcus Aurelius Antoninus. Tarih onu sadece Roma İmparatoru olarak değil, aynı zamanda filozof imparator olarak da anar. Onun hayatı soyluluk ve düşüncenin, gücün ve erdemin nadir birleşimini temsil eder. Bu belgesel, M S yüz yirmi bir yılında başlayan ve Roma İmparatorluğu'nun en çalkantılı dönemlerinden birinde bilgece bir liderlikle taçlanan olağanüstü bir yolculuğu gözler önüne seriyor. Marcus, Roma'nın seçkin ailelerinden birinde dünyaya geldi. Genç yaşta gösterdiği zeka ve olgunluk onu dönemin en iyi öğretmenlerinin dikkatini çekmesine neden oldu. Felsefeye olan derin ilgisi onu Stoacılık okulunun prensipleriyle tanıştıran Quintus Junius Rusticus gibi önemli düşünürlerle bir araya getirdi. Stoacılık, duygusal denge, akılcı düşünce ve doğaya uygun yaşama felsefesi, genç Marcus'un karakterini derinden etkileyecek ve gelecekteki liderliğinin temelini oluşturacaktı. Eğitim yılları sadece akademik bilgiyle değil, aynı zamanda ahlaki ve etik değerlerle de yoğruldu. O, lüks ve gösterişten uzak, mütevazı bir yaşam tarzını benimsemeye erken yaşta başladı. Bu özelliği imparatorluk tahtına oturduktan sonra bile koruyacaktı. M S yüz altmış bir yılı Roma İmparatorluğu için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Antoninus Pius'un ölümüyle Marcus Aurelius imparatorluk tacını devraldı. Ancak bu onun için sadece bir onur değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluk anlamına geliyordu. İmparatorluğu devraldığında Roma içeride ve dışarıda çeşitli zorluklarla karşı karşıyaydı. Marcus Aurelius'un liderlik anlayışı kendisinden önceki birçok hükümdardan farklıydı. O, imparatorluğu kişisel ihtirasları için değil, halkının refahı için yönetmeye kararlıydı. Erdem, adalet ve hizmet etme ilkesi, onun yönetim felsefesinin temelini oluşturuyordu. Saltanatı boyunca Marcus Aurelius önemli reformlara imza attı. Roma, hukuk sistemini modernize ederek kölelerin haklarını iyileştirdi ve onlara belirli yasal statüler tanıdı. Kimsesiz çocuklar ve yetimler için okullar açarak eğitim imkanlarını genişletti.
Devletin mali kaynaklarını dikkatli bir şekilde yönetmeye özen gösterdi. Gereksiz harcamalardan kaçındı ve vergilerin adil bir şekilde toplanmasını sağladı. Onun bu çabaları halkın devlete olan güvenini arttırdı ve imparatorluğun ekonomik istikrarına katkıda bulundu. Ancak Marcus Aurelius'un saltanatı sadece iç reformlarla sınırlı kalmadı. Roma İmparatorluğu o dönemde çeşitli dış tehditlerle de karşı karşıyaydı. Part İmparatorluğu ile doğu sınırlarında uzun süren savaşlar yaşandı. Kuzeyde ise Cermen kabilelerinin sürekli akınları imparatorluğun güvenliğini tehdit ediyordu. Marcus Aurelius bu askeri zorluklara bizzat cephede liderlik ederek cevap verdi. Disiplinli Roma ordusunu cesaretlendirdi ve stratejik dehasıyla birçok önemli zafer kazandı. Savaşın acımasızlığına rağmen o her zaman barışın ve diplomasinin yollarını aramaktan vazgeçmedi. Hatta bazı Cermen kabileleriyle anlaşmalar yaparak uzun süreli çatışmaları önlemeye çalıştı. Saltanatının en karanlık dönemlerinden biri, M S yüz altmış beş yılında tüm imparatorluğu kasıp kavuran Antonine veba salgını oldu. Bu ölümcül hastalık milyonlarca insanın hayatına mal oldu ve Roma toplumunu derinden etkiledi. Marcus Aurelius bu felaket karşısında halkına destek olmak için elinden geleni yaptı. Devlet kaynaklarını seferber ederek hastalara yardım ulaştırdı ve salgının yayılmasını engellemek için çeşitli önlemler aldı. Kendi kişisel acılarına rağmen liderlik vasıflarını en zor anlarda bile korumayı başardı. Marcus Aurelius'un hayatı sadece siyasi ve askeri zorluklarla değil, aynı zamanda kişisel trajedilerle de doluydu. Eşini ve çocuklarının çoğunu kaybetmesi onu derinden etkiledi. Ancak o, Stoacı felsefenin kendisine öğrettiği gibi bu acıları metanetle karşıladı ve görevlerini ihmal etmedi. Hayatın geçiciliğini ve her türlü zorluğa karşı direnme gücünü kendi deneyimleriyle pekiştirdi. Saltanatının sonlarına doğru güvendiği generallerden biri olan Avidius Cassius'un isyanıyla karşılaştı.
Bu ihanet Marcus Aurelius için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Ancak o her zamanki sağduyusuyla hareket ederek iç savaşı önlemek için çaba gösterdi. Cassius'un öldürülmesiyle isyan kısa sürede sona erdi ancak bu olay Marcus'un liderlik anlayışının ve affediciliğinin bir göstergesi olarak tarihe geçti. M S yüz seksen yılında Marcus Aurelius kuzeydeki savaş seferi sırasında Vindobona'da bugünkü Viyana hayata gözlerini yumdu. Ölümü Roma İmparatorluğu için bir dönüm noktası oldu. Onun yerine geçen oğlu Commodus'un beceriksiz yönetimi imparatorluğun düşüş sürecini hızlandırdı. Ancak Marcus Aurelius'un mirası ölümü ölümünden sonra da yaşamaya devam etti. Onun en kalıcı mirası hiç şüphesiz ki Meditasyonlar adıyla bilinen felsefi notlarıdır. Bu kişisel düşünceler ve aforizmalar, Stoacı felsefenin en önemli eserlerinden biri olarak kabul edilir. Marcus Aurelius, bu eserinde erdemli bir yaşamın nasıl sürdürüleceği, zorluklarla nasıl başa çıkılacağı ve evrenin doğal düzeniyle nasıl uyum sağlanacağı gibi temel felsefi sorulara cevaplar aramıştır. Meditasyonlar, yüzyıllar boyunca birçok lideri, düşünürü ve sıradan insanı etkilemiş ve onlara rehberlik etmiştir. Marcus Aurelius sadece güçlü bir imparator değil, aynı zamanda derin bir düşünürdü. Onun hayatı ve felsefesi gücün ve bilgeliğin, liderlik ve erdemin nasıl bir arada var olabileceğine dair eşsiz bir örnektir. O, zorlu bir dönemde imparatorluğu yönetirken bile felsefi prensiplerinden asla ödün vermemiş ve her zaman aklın ve mantığın yol göstericiliğine inanmıştır. Filozof İmparator Marcus Aurelius, tarihin en saygın liderlerinden biri olarak hatırlanmaya devam ediyor. Onun mirası günümüzde de liderlere, düşünürlere ve insanlığa ilham vermeye devam ediyor. Şimdi ek bir bölüm ile devam ediyoruz belgeselimize. Marcus Aurelius'un Meditasyonlar adlı eserinden onun Stoacı felsefesini yansıtan ve günümüzde de büyük bir bilgelik kaynağı olarak görülen en önemli kesitleri ve felsefi sözlerini sizinle paylaşıyorum. Bu cümleler onun iç dünyasına, düşünce yapısına ve hayat felsefesine dair derinlemesine bir bakış sunar. Kendine dönüş ve iç huzur.
Marcus Aurelius, dış dünyanın kaosu ve olayları karşısında insanın kendi içine dönerek huzuru bulması gerektiğine sıkça vurgu yapar. Hiçbir yere gitme, kendi içine dön. Zira insan ruhu huzuru kendisinden başka hiçbir yerde bulamaz. Bu söz, dışsal koşullara takılıp kalmak yerine kişinin kendi iç dünyasında bir sığınak ve denge noktası bulması gerektiğini ifade eder. Gerçek huzurun kaynağının dışarıda değil, içsel duruşta olduğunu belirtir. Dışarıdaki şeyler seni rahatsız ediyorsa, onları kendi ruhunda yargıladığın şekilde rahatsız etmesine izin verme. Olayların kendisinin değil, bizim onlara verdiğimiz anlamın bizi etkilediği stoacı düşüncesinin temelidir. Sorun olayın kendisinde değil, bizim olaya verdiğimiz tepkide yatar. Kabul ve kader. Stoacılığın en önemli öğretilerinden biri kontrol edemediğimiz şeyleri kabul etmek ve kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmaktır. Bana uyan her şey sana da uyar. Evren. Evrenin akışına ve kaderin getirdiklerine teslim olmanın, onlarla uyum içinde yaşamanın önemini vurgular. Kaçınılmaz olanı kabullenmek, huzurun anahtarıdır. Olanı sev, gerekeni yap. Bu, Stoacı yaşam felsefesinin özüdür. Hayatın getirdiklerini yargılamadan kabul et, sonra da üzerine düşen sorumluluğu yerine getir. Geçicilik ve ölüm farkındalığı. Her şeyin geçici olduğu ve ölümün kaçınılmaz olduğu fikri Marcus Aurelius'un felsefesinde merkezi bir yer tutar. Bu farkındalık anı değerli kılmaya ve erdemli yaşamaya teşvik eder. Yakında kül veya bir avuç toprak olacaksın. Bu da ya bir isim ya da hiçbir şey. Hayatın kısalığını ve şöhretin de geçiciliğini hatırlatır. Bu, fani dünyanın boş gururundan arınmaya davettir. Her şey bir an önce sona eriyor, hem hatırlayan hem hatırlanan. Unutulmanın kaçınılmazlığını ve geçmişte ya da gelecekte takılıp kalmak yerine şimdiki ana odaklanmanın önemini vurgular. Erdem, görev ve eylem. Marcus Aurelius için felsefe sadece düşünmek değil, aynı zamanda doğru eylemde bulunmaktır. Erdemli yaşam, toplum için faydalı olmaktan geçer. Bir insanı doğru yapan şey, doğru işler yapmasıdır.
Erdemin sadece düşünce düzeyinde kalmayıp eylemlere dökülmesi gerektiğini belirtir. Ahlaki değerler davranışlarla ortaya konur. Sabah kalktığında ne kadar büyük bir ayrıcalığın olduğunu hatırla. Yaşamak, düşünmek, zevk almak, sevmek. Hayatın bir hediye olduğunu ve her günün değerini bilerek anlamlı bir şekilde yaşama sorumluluğunu hatırlatır. Sana neyin iyi geldiği değil, bir insan olarak ne olman gerektiği sorulur. Kişisel çıkarlardan ziyade insanın evrensel erdemlere uygun, ahlaklı bir varlık olarak nasıl davranması gerektiği üzerine bir vurgudur. Akıl ve kendini kontrol. Duygulara kapılmamak, akılcı davranmak ve dürtülerini kontrol altında tutmak stoacılığın temelidir. Seni rahatsız eden şey başkasının eylemi değildir. Bu kendi yargındır. Yine dış olayların değil, onlara yüklediğimiz anlamların bizi etkilediği fikrini pekiştirir. Akıl bu yargıları kontrol etme gücüne sahiptir. Eğer yapabiliyorsan değiştir. Eğer yapamıyorsan kabul et. Pragmatik bir yaklaşımdır. Kontrol edemeyeceğin şeyler için endişelenme, kontrol edebildiklerin üzerinde çalış. Toplumsal rol ve insanlık. Marcus Aurelius, bireyin toplumun bir parçası olduğunu ve başkalarına karşı görevleri olduğunu da belirtir. Bizler bir bütünün parçasıyız. Bu bütün evrendir. İnsanların birbirleriyle bağlantılı olduğunu ve evrensel bir düzenin parçası olduğunu anlatır. Bireysel çıkarın, toplumsal faydadan ayrı düşünülemeyeceğini ima eder. Bu sözler Marcus Aurelius'un sadece bir imparator değil, aynı zamanda insan doğasını, varoluşun anlamını ve erdemli yaşamın yollarını sorgulayan derin bir düşünür olduğunu göstermektedir. Meditasyonlar, zamanın ötesine geçen bir bilgelik kaynağı olarak felsefe tarihinde eşsiz bir yer tutmaktadır. Bu tarz videolarımızın devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.